gözlerin Kıvrımların O günlerin hepsi tümanları Unuttum inatlarım Bu kalpten giderken utanmadın mı? Sızlatıyor bu iz benim kemiklerimi Hiç bakmadan anlıyordum istediğini Akıttım tüm yaşlarımı gizli gizli Hep Bana öyle güldüğün gün var ya Bakamam resimlerine hala Çözülsün diye sebepler vardı Ama bitmedi gitti izinle dava Bana öyle güldüğün gün var ya Bakamam resimlerine hala Çözülsün diye sebepler vardı Ama bitmedi gitti izinle dava Gerçekten uzak hayaller var ya Tutunmayan sözler Var ya. Ne kadar uzaksın ne kadar yakın Ben bilmiyorum hiçbir şey bu ne zor Gözler